Şunu da söylemek istiyorum lütfen, benim aslında en çok böyle takıldığım bir nokta şu maşa.
Evet.
Evde kullanan bütün şu an genç kızlar evde saçlarını maşa yapıyorlar ve pres düzleştirici yapıyorlar.
Evet. Evet.
Bunun demir olmamasına, saf demir olmamasına, ısının çok yüksek olmamasına dikkat etsinler. Çünkü düşünün ki bir saç teli ne kadar ince, yani tek başına gözükmüyor bile. Bunu iki yüz derece demiri vurursanız eğer o anda saç evet belki lülü lülü olur ama yıkadığınızda inanın lastik lastik olur.
Kopmaya başla. Evet.
Yani boyadan da kötü. Buna dikkat etmelerini rica ediyorum.
Evet, evet, aynen.
Şimdi benim bitti gibi.
Hı. Biraz hareket mi verdiniz?
Evet.
Ha sonra bir de büyük büyük maşayla.
Aslında fönsüz de kullanabilir, yıkayıp çıkabilir.
Evet.
Ben şimdi şöyle bir hava olsun dedim.
Çok fazla tutmasınlar saçlarında diyorsunuz değil mi bir de?
Tutmasınlar. Şöyle sadece gördüğünüz gibi ben böyle başlasaydım düğün maşası gibi yapmaya bir buçuk saat böyle giderdi.
Tabii tabii tabii.
Şu anda iki dakikada iki üç maşayla zaten böyle çok lülü değil de birkaç maşa e, darbesiyle şu doğal görünüm olsun kafi.
Hı hı.
Bence fönle vermeye çalışsınlar.
Hı, tamam.
Çünkü e, şu anda e, gelenleri görüyorum hep maşa düzleştirici, hep saçlar yanık yanık.
Hı.
Tiftik tiftik, küsmüş gibi gözüküyor.
E tabii evde çünkü <laughs> yapacak başka bir şey olmadığı için.
Evet. Fönle yapabilirler.
<laughs> Saç videoları.
Akşamdan saçlarını örgü yapabilirler küçük küçük.
Aa evet.
Sabah kalkıp şöyle açabilirler. E, ne bileyim yani işte mesela e, dışarı çıkacaksa o anda acil bir iş varsa, kuaför yoksa bir köpük yardımıyla geriye doğru sizin gibi yapıştırıp ıslak görünümlü, o zaman makyaj da ortaya çıkar gibi bir iki figürle.
Doğru. Bak benim küçük küçük hilelerimi falan da ortaya çıkartıyorsunuz aynen.
Evet.
<laughs> En çok yaptığım şey o benim de. Saçı kirletip, aa bir de şöyle bir şey daha var. Saç kirli olunca daha güzel şekillenmiyor mu?
Ee, biraz yağlı olduğu için yapışıyor aslında.
Ha öyle mi?
Evet. Saçı sadece kuruturken elektriklenmesin diye genelde sıcak fönle kuruturuz ya saçımızı.
Hı hı.
Daha soğuk fön kullanmamız lazım ki çok böyle hani bazen böyle elektriklenir saç, o olmasın.
Ha. Evet doğru.
Yani en son biraz kuruttuktan sonra ılık fönle kurutmamız lazım saçımızı.
Tamam. Hı. Tamam peki. Bitti galiba.
Evet, bir başını öne atsana. Şöyle yapalım. Normal yani bu maşa olmasa bile benim kestiğim işte o verdiğim formla e, başını öne atıp kaldırdığında kendi saçının doğallık yeterli olacaktır. At.
Bir bakayım. Of! Çok güzel gözüküyor.
Evet, mesela bir de şunu da söyleyeyim. E, saç ayrımı çok önemlidir.
Aha.
Şöyle, şimdi herkesin kaşlarında bir küçük de olsa bir dengesizlik vardı.
Evet.
Kimisi işte birazcık aşağı bakıyorsa kimisi daha yukarıya doğru bakıyordu.
Hı hı.
Saçımızı ayırırken ona çok dikkat etmemiz lazım. Eğer sizin kaşınız burada sağda aşağı, yani selfie bile çekilirken bazen buradan mı çekileyim, buradan mı çekileyim diyoruz.
Görürsünüz aslında. Evet aynen öyle.
Eğer kaşınız düşükse siz bir de bu tarafa ayırırsanız enerjiyi iyice aşağıya doğru çekersiniz ve böyle yorgun bir ifadeniz olur.
Hmm.
Tam tersini yapacaksınız ki kaşı dengeleyeceksiniz.
Aa, güzel, tamam.
Gökyüzü enerjisi vardır, yeryüzü enerjisi vardır saçta da. Yani eğer şöyle bakıyorsa o biraz gökyüzüdür. O zaman ne yapacağız? Saçı birazcık daha yukarıda toplayacağız, enerji dengeleyeceğiz. Eğer siz aşağı doğru çekerseniz o zaman baktığınızda bir, e, bir şey var ama ben fark edemedim diyorsun.
Güzel.
Güzel kız ya da güzel kadın, güzel de giyinmiş, saçı da güzel ama bir tuhaflık var.
Aha.
Bir eksik var diyorsunuz
Evet,
Aa, çok
yani.
onu
ilginç.
Evet.
tamamlamamız lazım gibi.
Tamam, güzel.
Evet.
Hanımefendi de nasıl şimdi mesela enerji sizce?
Şu anda ben işte o yeryüzü enerjisini, evet, gökyüzü enerjisi yaptım.
Yeryüzü enerjisini, evet.
Mesela biraz önce aşağıya doğru düz basık bir görüntüsü daha böyleydi.
<laughs> Teşekkür. Evet.
Şimdi birazcık daha dinçleşti. Mesela saçını ortadan da kullanabilir.
Evet.
Ee, bazen ortadan hiç yakışmaz.
Evet.
Yandan da şöyle atabilir. Hani daha böyle spor ve daha böyle özgür bir görüntüsü oldu. Nasıl oldu?
Çok güzel oldu. Bayıl, ben bayıldım.
Sprey sıkmadım, jöle sürmedim, bir şey sürmedim.
Bayıldım.
Kendi doğal görüntüsü ve biraz önce sizin dediğiniz gibi düğün maşası gibi değil de iki maşayla sadece bir doğal bir görünüm.
Evet. Aynen.
Evet.
Diğer
Ben bu kadar.
Biz de zenginleştirdik biraz.
tarafta da saç sanki daha da böyle bir zenginleşmiş gibi duruyor.
Uçlar çok zayıftı ve o zayıflığı biraz yok ettik. Önler uzundu ve yüzüne düşüyordu. Ee, yüzü de hanımefendinin biraz küçük olduğu için onu tamamen kapatıyordu. Biraz böyle kahkülle, doğal kahkülle ama yani asla fön yok. Bu, bu tarz taramalarda kahküllerde fön falan kullanmıyoruz asla.
Hı hı.
Doğal böyle bir şekil vererek formunu e, daha zengin bir hale getirdik. Dalgalarını biraz daha karakteristik bir hale getirdik. Çünkü kendi doğal hali çok böyle oynamaya da gerek yok zaten. Dalgası çok güzel. Aslında flash cümlemiz şu, insanlara en büyük önerimiz şu: saçınızla inatlaşmayın.
Evet, <laughs> barışık oldun.
Yani tabii saçınızla inatlaşmayın yani.
Özgür bırakın. Evet. Sizin biraz önce dediğiniz gibi düzse kıvırcık yapmaya çalışıyor,
Olay o, evet.
Evet ya, evet ya.
kıvırcıksa düzeltmeye çalışıyor ya.
Evet, evet yani
Evet, inatlaşmamak lazım.
O ya.
O böyle mesela bazı işlemleri üst üste üst üste, evet.
inatlaşmamak lazım. Yaptığınız zaman görüyorsunuz ki saç yıpranıyor, yıp
Evet, kaş gibi işte küsüyor, bence de
Küsüyor, küsüyor.
küsüyor. Evet, bravo, bravo.
küsüyor. Aynen öyle. Bir de bu son dönemde böyle şeyi de çok fazla yaş- duyar oldum. Ben kendimde de e, aslında tespit ediyordum da size de geliyorlardır, söylüyorlardır. Siz de böyle saçı yaparken elinize saçlar geliyor ama çok dökülüyor galiba kadınların saçı bu ara.
Bu aslında e, biraz şöyle mevsimsel dönemlerde dökülme olur. Ama biraz önce maşadan bahsettim ya.
Hı hı.
E, maşa ısıtı ısı yani sıcaklık e, çok yapıyorlar çünkü.
Hı hı.
Ev, işte bu pandemi döneminde de kuaföre gidemediği için evde herkes bir maşa piyes alıyor.
Evet.
O sıcaklık saçın hücrelerini e, öldürüyor, saçı inceltiyor.
Hı hı.
Ondan sonra saçı taradığınızda, e, buradan da söylüyorum, taradığınızda eğer ki dibi koyuysa, yani dipten geliyorsa anlarsınız.
Kökünden kopuksa.
Bana göre dökülme değil, çoğu kopma oluyor.
Kopma mı? Ha tamam peki.
Yani e, özellikle sarı, sarı saç kullanan kişiler bunu daha da iyi bilirler. Çünkü saç zayıflıyor ve lastikleşiyor.
Hı hı.
E, daha genelde ıslakken değil, kuruyken taramaya çalışsınlar.
Tamam.
Çünkü ıslakken saç esnektir. Çekersiniz hemen kopar. Ama kuruyken daha güçlüdür. Onun için kuruyken taramaya dikkat etsinler.
Tamam peki.
<laughs> Biz teşekkür
İkinize de çok çok teşekkür ediyorum. Hem güler
Rica ederiz.
ederiz.
yüzünüz için hem bu kadar hızlı olduğunuz için tam benim tipimsiniz bu arada, öyle söyleyeyim. Evet aynen öyle, ben çünkü hiç öyle vakit harcayamıyorum ee, gittiğim zaman da.
Evet.
Sizlerle tanıştığıma çok çok memnun oldum.
Biz de çok mutlu olduk. Çok teşekkür ederiz.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz efendim.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, ayağınıza sağlık, emeğinize sağlık.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bayıldım kızlara da bu arada, çok güzel oldular.
Sağ olun.
İnşallah onlar da beğenmişlerdir.
Evet.
Efendim bu, bu bölümümüzün sonuna geldik ama programımız tüm hızıyla devam ediyor. Bizden ayrılmayın.